Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yılbaşına özel gene bir kutu açıyoruz. Hangisinden başlayalım? Şundan başlayalım. Bir dakika, onun içinden bu çıkmıştı aslında. Ya çantam nerede? Video başlarken arkadaşlar ne oldu biliyor? Heh. Ne oldu biliyor musunuz? Heh. Bunun içinden bu çıkmıştı. Tam o anda içini incelerken şey bitti. Ay çok tatlı. Video şeyi bitti. Yerim dolu çünkü. Bundan sonra bunu okul çantam yapsam. Kedili şeyi seviyorum ama okul çantam gene de bu olsun. Bunu ben şuraya mı bıraksam? Şurada dursun. Bundan ne çıktı? Maskerlar. Çok güzel olacak. Sen ne elinde taşıyorsun bunu? Ya bir çıksana. Hı. Bunu hemen şuraya koyalım arkadaşlar. Çok yakışacak. Bunu da sana takalım diyecektim. Olmadı. Biriye takılmıyormuş. Neyse. Arkadaşlar çok güzel kıyafetler var. Göstersem mi? Yani bir sürü tuşları var. Çok güzel. Bunu hemen PlayStation'ın yerine koyuyorum. Ay gecelik takımı çok güzel hem de. Şu kalsın, bunların ikisi. Biliyorsunuz arkadaşlar üstü dolabım var. O yüzden kıyafetleri üst kata çıkartmak zorundayım. Ben şurada durayım. Ne? Bir saniye. Oy altın. Gizli bir yerim var, sakın kimseye söylemeyin. Burada bir sürü mücevherlerim var ona göre. Duymadık. Burada kalemlik gibi bir şey var. Bunu üst kata çıkartayım. Ya da şöyle bavuluma koyayım. Tamam. Bir şey de yerinde dursa. Bir saniye açacağım da çok heyecanlandım şimdi ya. Son kez içinden böyle bir şey çıktı. Bu da çok güzel. Bunu da üst kata çıkartmak isterim. Gerisinde içinde bir şey yok. Bu da masker. Bunu banyoya koyarım.
Çok güzel mini ev. Mini ev. Ben bunu nereye koysam şimdi arkadaşlar? Şuralara bir yer yok mu? Evde yer kalmamış. Ama çok güzel değil mi arkadaşlar ev? Şey koyacağım içine. Harbiden de koyuluyor bir şeyler. Şu köşeye koyacağım da alan yok. En gıcık olduğum şey. Uyu biraz uyu. Bunu nereye koyacağız o zaman? Burası ideal gibi. Başka çok şey çıktı. Bunu odama koyarım başucuma diye düşünüyorum. Alo, üst kata mı çıkartalım? Burada dursun. Sen burada dur. Hem de çok güzel bir bilgisayar arkadaşlar. Ben böyle patır patır oynarım. En sevdiğim. Hayatta sadece bunu yapabilirim. Şunu nereye koyuyoruz? Üst kata çıkartalım bir tanecik de bilgisayar. Hı. Peluş çıktı ama benim çok peluşum var. Peluşları çöpe atacağım. Defter güzel. Demek ki bunu bu defterlere doldurabiliriz. Bir tane daha defter çıktı. Şimdi şöyle bir şey var. Ben şu yumurtayı alabileceğim. Kıyafet. Çok tatlı. Bunun da üst katı. Alıyorsunuz ya. Çok güzel, o yüzden bunu ben ne yapıyorum? Buraya koyuyorum. Şu hemen aygaz şu ortaya ya. Bu kadar zor olamaz bir şeyi halletmek. Okul formam. Bu ne, yeni anahtar. Hemen nereye koyuyorum? Asamaz mıyım ben? Ah, çöpe o zaman. Yani bir tanecik tutturma yeri var. Ona da bir tanecik bir şey mi asılıyor? Bu ne? Gecelik takımı. Çok güzel. Dance. Dance. Çok komik.
Bunu da banyo. Dur hemen yapayım. Kartı köpüğü çıkartıyor. Bunu bir tane çantaya koyacağım. Bu olsun. Neden? Neden acaba? Neden? Hani. Bundan ne çıkacak? Anne. Böyle tatlı şeyler çıktı. Bunu kutuyla beraber yılbaşı ağacımın yanına koyuyorum. Çöpe atacağım zannetmeyin. Şurası olsun. Hadi o zaman kendimle beraber üst kata. Lan kıyafetler nerede? Ama ben böyle işe başlarım ha. Senin dolap nereye gitti? Alt katta mı kaldı? Eğer öyle bir şey varsa buradan bir koyarım size. Bıktım ama he, bu oyunun baklarından da bir iş yapılmıyor maalesef. Ya ne alaka ya? Oyun işte bu kadar baklı olmasına ben sinir oluyorum. Ben bunları şimdi yerine koymamış mıydım? He? Koymamış mıydım? Neden en baştan başlatıyorsun beni oyun? Hemen şunları bir halledeyim. Uf! Oyun bug'a girmesinden bu oyunu silmek istiyorum artık. Bıktım. Bu oyunun bug'a girmesi beni mahvediyor. Şimdi neden sence? Vallahi tam bir delilik. Gerçekten bir delilik he. Oyun kendini pro zannediyor he. Ben az önce arkadaşlar gördüğünüz hiç bir duraklatma yapmadım. Her şey çöp gitti. Mesela şöyle direkt gitti. Hı. Öteki çantam vardı mesela benim burada kedili. O nereye gitti? Çantamın hepsine baktım, yok bir yerde. Hım ya Rabbim, ne alaka burada olması? Ne alaka? Ben baktım buraya yoktu. Gerçekten oyun çok baklı. Ben ondan çok nefret ediyorum. Mesela bunun içinde okul formam vardı. Burada daha çok şeyler vardı. Nereye gitti?
Gerçekten arkadaşlar durdurup bir yere koymuyorum. Troll falan da değil. Yani gerçekten bu kadar olmaz ya. Mesela benim bu kadarcık az kahve koymamıştım ben buraya. Nerede şimdi? Hayır, nerede? Nerede? Yumurta vardı mesela. Nerede bunlar ya? Gerçekten arkadaşlar saklamıyorum. Oyun işte bu kadar baklı olması benim içimi parçalıyor. Çok gıcık. Oh şükürler olsun. Bak hiçbir şey yapmıyorum. Gerçekten tamam bak sadece videoyu durduktan sonra düzenleme için buraları açtım. Bilgisayar falan vardı. Nereye gitti bunlar? Oyunun bu kadar baklı olması. Oyunu ben bir kandırayım da. Bu artık çöp. Mesela bak ben buraya daha güzel bir şey koymuştum. Muzlu hatta hatırlıyorsanız muzlu lamba. Nereye gitti? Ha içine gelmedi değil mi? Çok gıcıksın. Gerçekten çok gıcıksın oyun. Sana diyorum. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadar daha iyi.